Cenab-ı Hakk'ın takdir etmesinde bir ölçü var mı? Mesela bunun masa olmasında, benim insan olmamda, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber seçilmesinde bir takdir ölçüsü var mıdır? Başka bir derste dinlemiştim. Peygamberimizin seçilmesinde Cenab-ı Hak bütün ruhları, ruhlar içerisinde en safi, en layık olduğu için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı seçiyor. Bunun ölçüsü bu mudur? Yoksa başka ölçülerde var mı? Mesela bize hidayetin ihsan edilmesinin, Müslüman olmamızın veya başkalarının Müslüman olmamasının sebebi de aynı layık olmamızdan dolayı mıdır diyebilir miyiz?
Şimdi öncelikle şunu bilelim. Cenab-ı Hakk'ın iradesini herhangi bir şekilde sınırlayan bir şeyi düşünmemiz mümkün değil. Fe'alun lima yurid diye geçiyor. Cenab-ı Hak dilediğini yapar ve haşa hiç kimseye hesap vermez. Ama Cenab-ı Hak hakimdir. Yani mecburiyet kesinlikle yok ama hakimdir. Hikmetli iş yapar, yerinde iş yapar. Dolayısıyla kullarına bazı ihsanlarda bulunurken Cenab-ı Hak hiçbir sebep olmadan da bulunabilir. Ve hiçbir sebep yokken bulunduğu, ihsanda bulunduğu kişilerde olabilir. Ama ekseriyetle Cenab-ı Hakk'ın şu dünyadaki kanunu kulların liyakatına göre, onların layık oluşuna göre ihsanlarda bulunuyor. Mesela bir kul çalışıyor, çabalıyor. Onun çalışıp çabalaması bir dua hükmüne geçiyor. Allah ekseriyetle o duayı kabul ediyor ve onu muvaffak ediyor. Ama çalıştığı halde muvaffak olmayanlar da var. Şimdi peygamberlik meselesi biraz daha farklı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam elbette Cenab-ı Hak bütün insanlık içerisinde onu seçerken onun da bazı güzel halleri var ki onca insan içerisinde Cenab-ı Hak onu seçti. Neden başka insanları seçmedi? Burada Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği insaniyet cihazlarını en uygun bir şekilde kullanıp Cenab-ı Hakk'ı en çok razı eden bir kul olması cihetiyle Cenab-ı Hak peygamberlik vazifesini ona veriyor. Nitekim o peygamber değilken de tefekkür ediyor değil mi? Kainatı tefekkür ediyor, mağaraya çekiliyor, Rabbini arıyor. Bütün insanlar zevk-i safa içerisinde, zulüm içerisindeyken o öyle değil. Demek ki ondan da kaynaklanan bazı artılar var. Ama bunu derken ben şunu söylemeye çekiniyorum. Yani haşa Cenab-ı Hak e, o insanlar o meziyetlerinden dolayı Allah onları tercih etti. Böyle bir mecburiyet yok. Ama hikmet icabı böyle bir şey var mı dersen var. Yoksa Cenab-ı Hak Çok daha az çalışan bir insana çok daha fazla verir mi? Verebilir. Çok daha fazla ihsanlarda bulunabilir mi? Bulunabilir. Bir insan onca ibadetler yapar. Allah ondan razı olmaz da ona bazı kapıları açmaz. Ama bir başka birisinin öyle bir güzel hali olur ki bir tek hareketi Allah'ı memnun eder, Allah'ı razı eder. Allah onun önünde kapıları açar mı? Açar. Burada tamamen Cenab-ı Hakk'ı razı etmek meselesi var. Ve Cenab-ı Hakk'ın o kul hakkında hayır istemesi var. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir dilenci. Bakın demin geldi. Bir dilenci bir şeyler istedi. Arkadaşımız çıkardı. Bir miktar para verdi. Bir hadi bir milyon lira verdi diyelim. Bir lira. Bir dilenci daha geliyor. Ona da on lira veriyorsunuz. Ve öbür dilenci görüyor bunu. Neden ona on lira verdin, bana bir lira verdin deyip itiraz etmeye hakkı var mı? Ya sen bir emek mi verdin? Bana bir iş mi yaptın? Bu ihsandır, benim lütfumdur. İhsanda adalet aranmaz. Ben dilediğime dilediğim kadar ihsanda bulunurum. Şimdi Cenab-ı Hak da kullarına dilediği kadar ihsanda bulunuyor. Dilediğine hesapsız veriyor. İnsan gayret etti, çalıştı diye Allah ona vermek zorunda değil. E çalışmayana da vermeyecek diye bir hüküm yok. Dolayısıyla orada insanların gayretlerine birebir bağlamak doğru olmaz. Ama Cenab-ı Hakk'ın hikmeti icabı insanların gayretlerinin hiçbir tesiri yok derseniz Cenab-ı Hakk'ın onun hakkında hayır irade etmesinde insanların çabasının mutlaka bir tesiri olur. Hidayet de öyle zaten. Saadettin Teftezani gibi büyük bir alim, bakın imanı tarif ederken kulun diyor, kendi ihtiyarını yani tercihini kullanmasından sonra Allah'ın o kulun kalbinde ilka eylediği bir nurdur diyor. Bakın şart koşuyor. Kulun kendi ihtiyarını, tercihini kullanmasından sonra Allah onun kalbinde imanı halk ediyor. E Cenab-ı Hak dilese o kişi istemeden de onun kalbinde imanı halk edemez mi? Eder. Ama Cenab-ı Hak hakimdir. Hikmeti icabı şu dünyada bazı kurallara göre icraat yapıyor. Bu noktada bir kul kendisi istemediği sürece Allah ona hidayeti vermiyor. Ama isteyenlere de ekseriyette veriyor çünkü rahmeti onu iktiza ediyor. Zaten Cenab-ı Hak kullarına hayır istiyor. İsteyin vereyim diyor. Üd'ûni istecib leküm. Yeter ki siz isteyin ben vereyim. Böyle merhametli bir zat. Bir kul onu razı etmeye çalışacak da Allah ona vermeyecek. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti buna müsaade etmiyor.